Selam gençler, hoş geldiniz. Ne diyeceğimi bilmiyorum çünkü hala belli bir girişim yok, tamam mı? Neyse, bu şu an önemli değil. Ve ilk kez, ilk kez sabah video çekiyorum. Evet, bu kutlanır. Woohoo! Evet, kutlamam birazcık garip ama olsun. Neyse, bugün oynayacağımız oyun Redmatch iki. Fakat oyunu açıklamayacağım. Oynarken görün işte.
Başladık kanka.
Oğlum boş yere o kadar kayıt. Vallahi bir şey diyeyim mi ya? Dur bakayım, ilkten bir vurma. Ha tamam, seni bu sefer görebiliyorum.
Ne haber?
Yes. Allah'ım ya Rabbim ya. Anca A K ile lan.
Aman tabanca, full tabanca öyle oynayacağım ben. Sen böyle dedin diye.
Gel ama gel.
Eyvallah.
Isıttım tost makinesinde biraz.
Sağ ol anneciğim.
Botları da alayım.
Ne, ne oldu? Kaçıyorsun anasını satayım. Sen A K ile pompalıyla oynayabiliyorsun oğlum.
Bir dakika önünde.
Hop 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 hop. Hoppa kaç kaç kaç. <laughs> Bu sefer ben kaçıyorum. Tam tersine döndü iş var ya. Bir dakika, ben sana niye sıkmadım bu arada?
Sonunda ya. <laughs> Ne bileyim.
Aa, çok garip bir şey oldu şu an. Ben sana niye sıkmadım?
Ne bileyim oğlum.
Ummadık taş başı yararmış çocuğu. Oğlum bir dakika ya. Ama sen uzaktaysan ben sniper kullanırım uzaktaysan sen. O kadar da prolaşmadık amına. Pardon.
Lan profil fotoğrafımda kendi şeyim var. Steam profilimde. Oraya şimdi blur atacağım ya da emoji koyarım, daha kolay. Ya kardeşim. Ya kardeşim demiyorsun da yemiyorsun yani. Pardon da.
Ver anne, ben çalkalarım da onu.
Allah çakaladım ama.
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Nasıl kanka?
İyi kanka sen.
Deliye mi girdik kanka?
Ne deli amına koyayım. Oyunda delik mi var?
Gördüm seni.
Bir şey diyeceğim, sende hile var bu arada. Sen beni nasıl gördün ben oradayken?
Hayır. Uçarken, yandan uçarken gördüm kanka.
Hayır ben oraya uçarak bile girmedim. Doğduğum anda hemen önümdeydi orada.
Ben uçarken diyorum kanka.
Ya kardeşim neyse, çıkar kokusu. Ne oldu lan göttoş?
Aa, merhaba.
Ha, ne oldu, yakından da sniper.
Tamam dur. Unuttum tabancayı çekmeyi. Dur tam tabancayım kanka.
Ben tabancalıyken alamaz.
Kim kazanmış?
Ben.
Evet sen. Şimdi dakikayı arttırayım mı kanka yoksa devam mı?
Yok yok, dakika böyle iyi.
Dakika böyle iyi mi? Tamam. Ee, bu sefer şey oynayalım ya. Kuşatma oynayalım ya. Ben tabanca her zamanki gibi tamam. Şimdi rahat etsin.
Benim videomda ben kaybediyorum ya. Abi olmaz böyle. Sen de bir kalkan falan çıktı.
<clears throat>
Aimbot şey olmasın ha. Bana yine. Neredesin lan sen?
Vay dostum.
Bir dakika ya, bari birazcık rezil olmayalım. Oh! Oh!
Oh oh.
Kanka kötü bir haberim var ama onu şey videodan sonra söyleyeceğim ya.
Tamam kanka.
Kanka şu an gülüyorsun ama harbi kötü bir haberim var. Hatta sinirleneceğim bir haber bile diyebilirim bazen.
Söyle kanka.
Kanka videodayım.
Blur atarsın be hadi bir şey olmaz söyle.
Yok kanka videodan sonra. Zaten az kaldı be, bir maç daha yapalım. Bitireceğim videoyu. Ve bu oyunu <laughs> ne kadar çekebilirim ki zaten. Oy!
Deseydim alır.
Ya yirmi tane beş tane atış yaptım. Dördünü kaçırdım. Birini vurdum. Onda da oy yapıyorum ya. <laughs>
O da sen de ayrı konusun doğru. <laughs> Kurtarılı kurtarılamayacak bir vakasın anasını satayım. Merhaba Cancık.
Oldu be.
Ya bende neden kasıyor bu kadar? Acaba video kasacak mı?
Canlar vardır bir de cancıklar. Bilir misin onu kanka?
Bir dakika, şu an bir şey test ediyorum kanka, ateş etme. Ha tamam.
Okey misin?
İyiyim iyiyim. Okey. Kanka bu dakikayı kısaltabiliyor musun?
Evet.
Tamam, bir, bir sonraki maç bir şey yapalım. on dört dakika olmuş bile.
Ben artık sniper'la oynamak istiyorum. Ay anne. Ya of, dakika çok çabuk geçiyor.
Kanka bu dakikayı azaltabilir misin?
üç dakika yazdın. Oğlum üç dakika lan. Azaltayım mı illa?
Ama şey sniper olmasın ya.
Tamam. Neredesin kanka?
Yanındayım. Yanındaydım. Yanındaymışım.
Vallahi yanımdaymışsın kanka. Ses kastım. Oh be, bir, bir tık altına sıktım var ya.
Bu canı yenileyemiyoruz mu ya?
Lan. Hiçbir şey göremiyorum. Heh, tamam. Düzelttim en sonunda kendimi. Allah'a çok şükür.
Oyun aslında eğlenceli de arkadaşlar. Benim gibi kolsuz olursanız
İşte.
kim seni arıyor?
Ya e, buyurun. Efendim. İyi kanka, sen ne yapıyorsun?
Yine mi yine mi teklifinizden yararlanacak o herif?
Geleceğiz kanka şimdi.
Tamam.
Geliyoruz, sen gir, geliyoruz. Şimdi.
Kanka bir şey diyeceğim. Onu da kayda alsam mı lan acaba?
Gelecek kanka, geleceğiz be. Re Redmatch iki oynuyoruz kanka. Geliyoruz.
Tamam kanka, elliye kadar geleceğiz.
Yok be, o kadar bile sürmez.
O kadar sürmez kanka, bir maç kaldı zaten. Arkadaş biraz noob beta kanka, onu alıp geliyorum. Redmatch iki kanka. P C oyunu.
Kimsin lan sen?
Noob bir tane arkadaş var. Adı da Bero. Oyunda çok kötü. O yüzden onu alıp geliyorum kanka, tamam hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Harbi sinirlerim zorlanmaya başladı.
Kapatsan kanka, bay bay. Kanka gaza mı geldin? Çok biz gaza geldin gibi sanki ama.
Ben sana videodan sonra bir haber vereceğim. Ondan sonra sen gazı da göreceksin şeyi.
Ya ben anlamıyorum. Ne, ne, ne diyeceksin ki?
Kanka benle ilgili değil.
Benle mi ilgili? Ne kanka?
Bir sonraki son maçımızı yeneceğim arkadaşlar. Hadi bay bay. Azalt bir maçlığını.
Ne kadar azaltayım? Ne kadar yapayım?
En az kaç yapabilirsin?
Ne bileyim, bir dakika yapabilirim.
Tam bir dakika yapsana.
Ne oldu be?
Yap ya.
Ha, bir dakika yaptım.
Şimdi sana teklifim var.
Evet kanka.
Hangi harita?
Kuşatma ya da oyun alanı seç.
Cool. Oyun alanı. Kanka ben seni bir kez de öldüreyim.
Tamam. Evet.
Sonra maç başlasın. Ama sen bu sefer bütün silahları kullanabilirsin.
Tamam.
Neredesin?
Geliyorum ben bir dakika. Ortaya gelsen.
Ama öldürdüğümde biraz bekle.
Ne kadar bir süre?
E çok değil işte. Şey yapacağım.
Öldür.
Neredesin?
Anlayayım kanka.
<laughs> Ya amına koyayım, bir dur bir saat.
Geldim tam. Hı.
Nerede? Neredesin?
Tepedeyim.
Ya insene oğlum, ben zaten salağım, çıkamıyorum yukarı. Aç.
Geldim hadi.
Amına koyayım.
Ha, onda da vuramıyorsun ya. Hazır mısın?
Evet evet. Hayır.
Ya full kaçacaksın değil mi böyle?
Evet, bir maçı kazanmam lazım. Onurum ve şerefim adına. Hayır hayır hayır.
Çok saçma bu arada.
Yes! İşte bu, işte bu.
Bu Hakkı A K'si bu şerifini.
Arkadaşlar hakla, hakla kazandım gördüğünüz gibi yüzde yüz hakkımla.
Hayır. Hayır aga yok ya. Hilekarsin anasını satayım. Cidden bunu videoya koyacaksan yani.
Nasıl hile? Evet koyacağım.
İzleyenler ne bileyim ya. Çok sahte geldi. <laughs>
Koyacağım işte aslanım, ne var yani onda. Neyse bir maç kazandım. Ee, evet kanka, demek istediğim bir şey var mı?
Like, abone olmayı unutmayın.
Eyvallah eyvallah. Abone olun arkadaşlar, like da atın. Ee, abonemiz artmış bu arada. Abone olanlar, sizi seviyorum. I love you. Hmm.
Evlenme teklifi mi edeceksin kanka?
Yok oğlum, ne alakası var ya. Evet, buradan çıkan kanallara abone olmayı unutmayın. Buradan çıkan videoları izleyin.
Abi dudağım yar yarra olmuş. Dudağım yarra olmuş kanka.
Yarram olmuş kanka. Olur ya öyle.
Yarra olmuş.
Neyse arkadaşlar. Ee, hepinize eyvallah. İyi akşamlar beyim. Bir dakika kanka, kapatayım.